Koydum. Sizin şey yapmanıza gerek kalmadı. Anladıysanız. Sizin yorumlara yazmanız gerek kalmadı. Bu serinin adı ne olsun diye. Ben karar verdim, V serisi. Aynen V serisi. Ne yapacağım? Hadi başlayalım. Dondu canım. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza.
O kadar fazla çekme. Tamam mı? Onun belirli bir şeyi var.
Evet arkadaşlar. Evet. Sararararara. Oy. Arkadaşlar ne oldu? Orada görünmez bir şey mi vardı? Arkadaşlar yeni yay aldım ben. Yay ve oku var. Hayırlı olsun alırım. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Beğeni hazırladım ama koymayı bilmiyorum. Yorumlara yazın lütfen. Beğeni nasıl konuluyor? Konuyacağım da. Hazır şu an. Evet. Günaydın. Nazar değdi. Nazarınla dibi geldi. Kim tutar? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bugün YouTube'e sesleniyorum. Müzik için düşünsenize. TikTok müzik olmazsa ne olur? Düşünsene YouTube hani şey TikTok'a direkt şey atar. Düşünsene telif atıyormuş. TikTok, YouTube. TikTok'a. Yani müzik var ya. Düşünsenize. Arkadaşlar bu oyunda benim ışınlanma olabilir. Işınlanma gücü. Bakın. Hayya ışınlandım. Geniş. What? Arkadaşlar nasıl? What? Oh yeah, come on. Come on. Böyle sorunlar çok oluyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bas gaza bas gaza bas gaza. Ra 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 kim tutar seni bas gaza.
Kapatsana.
Türkçe rap derdi. Neyse. Dur şöyle yanalım. Getirisi yapalım ha. Neyse, videomuz bu kadar da like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evde kalın ve sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bye bye.